Hey çocuklar, büyülü bir maceraya hazır mısınız? Bugün size Kayıp Prens'in hikayesini anlatacağım. Bir varmış bir yokmuş, çok uzak bir krallıkta, Leo adında cesur ve nazik bir prens yaşarmış. Ama bir gün, Prens Leo büyülü ormanda kaybolmuş. Ormanda dolaşırken, Benny adında konuşan bir tavşanla karşılaşmış. Benny, merak etme Prens Leo demiş. Eve dönüş yolunu bulmana yardım edeceğim. Beraber büyülü ormanda yolculuk etmişler ve çeşit çeşit harika yaratıklarla tanışmışlar. İlk önce, onlara parlayan bir harita veren bilge bir baykuşla karşılaşmışlar. Sonra, dost canlısı bir balığın yardımıyla ışıl ışıl bir nehri geçmişler. Ama yolculuk kolay değilmiş. Yaramaz bir perinin zorlu bilmecesini çözmeleri gerekmiş. Tuşları vardır ama kilit açamaz nedir? Prens Leo uzun uzun düşünmüş ve "Piyano" diye bağırmış. Peri gülümsemiş ve geçmelerine izin vermiş. Sonunda birçok maceradan sonra ormanın kenarına varmışlar. Orada uzakta parlayan kaleyi görmüşler. Prens Leo sonunda evine varmış. Krallık onun dönüşünü büyük bir şölenle kutlamış. Ve o günden sonra Prens Leo ve yeni arkadaşları sık sık birbirlerini ziyaret etmişler. Hikayeler ve kahkahalar paylaşmışlar. Son. Umarım Kayıp Prens'in hikayesini beğenmişsinizdir. Unutmayın, kaybolduğunuzda bile biraz nezaket ve cesaret sizi eve götürebilir. Bir sonraki büyülü hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.